Çamaşırlarım kurudu. Şimdi onları toplayacağım. Bu arada bugün hava İstanbul'da kapalı arkadaşlar. Daha doğrusu 2 gündür, 2-3 gündür böyle. Ya o kadar sıcak havadan sonra o kadar iyi geldi ki bu havalar. Uzun bir zamandır video çekmiyorum yine. Tam bir ay olmuş arkadaşlar. Bugün dünden niyetliydim çekmeye ama sabahtan yine öyle bir enerjim yoktu. Hiç zorlamadım kendimi. Sonra bir anda bir enerji geldi. Şu an saat 1 <laughs> ve video çekmeye karar verdim. Hazır hava böyleyken çekeyim istedim çünkü yine sıcaklar geliyormuş. Hem de bayağı sıcaklar geliyormuş yine. O yüzden bu havaları değerlendireyim istiyorum. Hatta haftaya da Servet izne çıkıyor. O zaman da her günümüz dolu dolu geçsin istiyoruz. O yüzden o zaman da video çekmeyi planlıyorum. O şekilde. Aslında bu saate kadar bir sürü iş yaptım. Sadece çamaşırlar kurumamıştı. Nemli kalmıştı böyle ama şimdi kurumuşlar. Onları toplayacağım. Beyaz atacağım makineye. O şekilde. Yemeğim falan var. Akşam da dışarı çıkacağız. Taner'i dışarı çıkaracağız. AVM'ye götüreceğiz oyun alanı için. Söz vermiştik. O şekilde güzel bir video olur inşallah. Ama çok fazla uzun olmayacaktır muhtemelen bu video. Böyle bir ısınma şey diyebiliriz. Isınmak için çekiyorum diyebiliriz. Tekrardan alışmak için. Çünkü uzun süre çekmediğim zaman konuşmayı bile unutuyorum. Umarım güzel bir video olur. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Özlemişim gerçekten. Böyle boş boş konuşabilirim bugün <laughs> yani. Hadi bakalım başlayalım. Evet, sanırım şu an oldu. Bu arada cumartesi günü misafirlerim vardı arkadaşlar. Aslında çok çekmek istedim o gün ama çekemedim maalesef. Ya dediğim gibi çok sıcak olduğu için misafir geleceği zaman da yetiştirebilecek miyim hazırlıkları falan diye böyle biraz panik oluyorum. O yüzden çekmedim. Aslında çok çekmek istedim o gün. Kısmet olmadı yani. Yapacak bir şey yok. Ama çok fazla boşladım dediğim gibi. O yüzden video çekmeyi böyle aksatmak istemiyorum bu kadar fazla. Siz neler yapıyorsunuz bu arada görüşmeyeli? Umarım sizler de iyisinizdir. Yemeğim var dediğim gibi arkadaşlar. Şimdi beyazları atacağım makineye. Bunlar kurumaz diye düşündüm. Çünkü sabah baktım bayağı bir nemlilerdi. Ama kurudular. O yüzden şimdi makineye beyaz atacağım. Her gün çamaşır yıkıyorum ama gerçekten bitiremiyorum yani. Eminim siz de öylesinizdir. Evde çamaşır bitmiyor çünkü. Geçen hafta işleri 5 güne böldüm arkadaşlar. O yüzden her gün bir yerleri temizledim. Her gün bir şeyler yaptım. Yani geçen hafta benim için bayağı yorucu geçti. O yüzden aslında bu hafta biraz daha böyle Dinlenmeye ayırmak istiyorum ama öyle bir şey de imkansız. En azından rutin işleri yapmak zorundayız. Yani çamaşırları yıka, evi süpür, toz al. Bunları yapmazsak banyoyu hallet filan mümkün değil. Mümkün değil yani. Bu arada BİM'de en güzel Vernel bence bu arkadaşlar. İnci serisi ay ışığı siyah olan Bulut'un. Kokusu falan en iyisi bu bence yani. Hatta en son gitme bir tane kalmıştı, hemen kaptım. Diğerlerinden çok fazla oluyor genelde ama bu siyahtan çok fazla olmuyor. Çok fazla gelmiyor mu artık ya da herkes bunu mu tercih ediyor bilmiyorum. Ama bir tane kalmıştı, hemen aldım. En beğendiğim bu dediğim gibi. Çamaşır makinemi de temizlemem lazım. Hem kapağını hem ya dıştan temizliyorum ama şu deterjan yerini, bir de o lastik kısmı var ya, orayı temizlemem gerekiyor. Evet, bunu da hallettik. Hemen bir salonu süpüreceğim. Ondan sonra Taner'le ilgileneceğim. Sonrasında bakacağız artık. Şuraları falan da yeni temizledim arkadaşlar. Dolap içlerini. Taner'in odası da şu anda böyle. Çok da dağınık sayılmaz. Şuralarda oynadığı için arabalar sürekli buralarda zaten.
Hemen hızlıca şöyle günlük işlerimi hallettim. Zaten sabahtan da bir şeyler yapmıştım dediğim gibi arkadaşlar. Saat de bayağı 2 falan oldu. Başladığımda 1'di. Bir saattir de bir şeyler yapıyorum. Zaten çekebildiğim kadar çektim. Şimdi birazcık dinleneceğim. Sonra Taner'in yemek saati geldi. Yemeğini yedireceğim. Öğlen yemeğini yiyecek yani. Şimdi size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Biraz önce kitaplığımı karıştırdım ve hiç okumadığım Stefan Zweig kitaplarına denk geldim. Stefan Zweig'ı çok seviyorum. Yani yazarlığını çok beğeniyorum. Kalemini. 4 tane de kitabı kalmış okumadığım. Tabii ki hemen gösteriyorum. Şöyle bir kitap. Mecburiyet. Yakamoz Yayın Evi'nin kitapları. Hayatın Mucizeleri. Geç Ödenen Borç. Erika Ewald'ın Aşkı. Önce sanırım bunu okuyacağım. Bu arada kitapların fiyatına bakar mısınız? 10 TL. Bunları set halinde almıştık. Başka yazarların kitapları da içinde vardı tabii ki. Bayağı uyguna gelmişti ama bayağı oldu alalı. Dediğim gibi unutmuşum bile okumadığımı. Okumadığımı görünce çok sevindim gerçekten. O yüzden yavaş yavaş bunları okuyacağım. Zaten çok inceler gördüğünüz gibi. En son okuduğum kitabı da bitirdim bu arada. Bir saniye. En son bu kitabı okuyordum arkadaşlar. Büyülü <clears throat> Bir Kış Büyüsü. Hatta bir videomda şey demiştim. Gerçekten çok güzel bir kitap, çok güzel ilerliyor falan filan demiştim. Ondan sonra bir Instagram hesabında bu kitabın bir serinin 5. kitabı olduğunu öğrendim ve şok oldum. O saatten sonra da okumaya olan, yani bu kitaba olan ilgimi kaybettim. 5. kitabıymış çünkü bir serinin. Ama hiç de bir seriye ait bir kitapmış gibi gelmiyor okurken size. Ondan sonra yazarın notunu gördüm kitabın içinde. Yazar şey diyor kitapla alakalı olarak, hepsi bağımsız olarak okunabilir diyor. O yüzden zaten bana da öyle gelmemiş muhtemelen. Sonra onu duyunca tekrardan okudum ve gayet güzeldi. Yani bu şekilde bunu da bitirdim dediğim gibi, daha yeni bitirdim. Hazır bitirmişken de Stefan Zweig'in kitaplarını okurum dedim.
Evet. Banyomuzu yaptık. Yıkadım Taner'i. İnanılmaz bir şey vardı. Böyle nem vardı evin içerisinde. Dışarıda çıkacağız akşam. Bir rahatlasın diye onu yıkadım. Bu arada çamaşırları da astım. Taner'in yemeğini de yedirmiştim zaten yemekten önce. Saçı aşırı uzadı yine. Gidemedik bir türlü berbere. Gideceğiz inşallah. Bu sefer 3 numaraya falan vurduracağım saçını. O kadar kısa kestireceğim.
Hayır 90.
O kadar kısa kestireceğim. Çünkü yani yetişemiyoruz hızına, aşırı çabuk uzuyor. Rahatladın mı oğlum? <laughs> Şımarık. <laughs> Yemeğini de yedi dediğim gibi. Şimdi çamaşırları da astım.
Bak bak ben ne yapacağım?
Biraz etkinlik falan yaparız Taner'le.
Bak ben ne yapacağım?
Saat de şu anda 4'e geliyor.
Bak bak.
Şimdi Taner'in çantasını hazırlayacağım. Görüntü biraz bulanık görünüyor sanki. Ben nereye gidersek gidelim Taner'e bir tane şey koyuyorum. Yedek koyacağım.
Evet.
Çantasını hazırlayayım.
Annem bana korumayı sanki unutur mu?
Anneciğim bir. Şimdi bu çantasını alacağım arkadaşlar. Bir tane yedek koyacağım. Yeterli olur zaten.
Tabii ki.
Oyun alanında genelde terliyor. Çıkınca o yüzden şöyle giydirmek için şunları alıyorum.
Evet o olur.
Boxer ne olur ne olmaz. Bir tane mendil koyuyorum. Bir de şöyle ıslak mendil. Her zaman yanımda mutlaka oluyor. Ve hazırız. Evet.
Bunlar burada kalsın.
Ve hazırız. İnanılmaz yoruldum yine arkadaşlar. Bugün ne yaptın derseniz hiçbir şey yapmadım aslında. Görünürde hiçbir şey yok. Artık hazırlandığımıza göre orada görüşürüz inşallah. Hatta AVM'yi de biraz gezebiliriz oyun alanından çıktıktan sonra. Şu anda bilmiyorum, Servet'le konuşmadım gerçi ama başka da bir işimiz olmadığı için yemek işimizi de hallettik. Servet de yemek yemek istemediğini söyledi. Belki gelince yer. Eve gelince dönüşte yani. O şekilde. Hadi bakalım. <laughs> O el hep belde bugün nedense. Poz veriyor. Hareketlere bak, hareketlere. La koş.
Evet, çocukları oyun alanına getirdim. <laughs> Taner buradan. Babası da buradan atıyor. Evet, terlediği için üstünü değiştirdim sadece. İnanılmaz sıcak, kendimizi Carrefour'a attık arkadaşlar. Kalabalık mı aşkım? Gezeceğiz öyle sadece. Nereye gidiyorsun? Carrefour çok güzel, sebze meyve bölümü falan bayağı iyi. Ama bizim alışverişimizi yapmıştık, o yüzden alışveriş yapmayacağız tabii ki.
Babacığım topun yeri burasıymış. Gel getir yerine koy.
Terlikler falan varmış. 69,99.
Al bunu da koy. Arkanda bir tane daha var.
Bir sürü de çeşit var. Şöyle parmak arası olanlar 101 lira. Kupalar var. <laughs> Neden şoktasın? Evet, kitap bölümü de varmış Taner.
Bundan.
Taşıtlar ve evler.
Alalım alalım bence.
4 yaş diyor bakayım.
Canım.
O şu an şok. Ben şu an şok diyor. Çok güzelmiş ama gerçekten. Normal böyle kitaplar da var. Parodi yayınlarıyla Türkiye İş Bankası yayınlarının kitapları da varmış. Onu mu aldın anneciğim?
Evet, içinde ne var bak.
Ne var aşkım?
Çok zor ya.
Aa, hayır. Yapıyoruz ya seninle bunları. Hala AVM'deyiz arkadaşlar. Şimdi Elsom'a bakacağım. Oradan sonra da artık eve gideceğiz. Kapanışı da sonra yaparım diye düşünüyorum. Carrefour'u şöyle bir gezdik. Taner bir kitap aldı. Etkinlik hastası olduğu için kendisi. 4 yaşı görünce <laughs> zaten çektim oralarda galiba. Böyle bir kitap aldı. 2 tane kek aldı kendine. Kekin bir tanesini yedi. Şimdi de mısır istiyor. Mısır alacağız onu. Sonra Elsi'ye geçeceğim. Hemen şurada zaten görüyorsunuz. Görüntü çok kötü, farkındayım arkadaşlar. Şöyle Taner'le dışarıda bir yere oturduk. Önümüzde de şöyle bir manzara var. Bu havada böyle suyu görmek bile insanı ferahlatıyor gerçekten, dinlendiriyor. Evet, akşam ezanı oldu bu arada, bayağı da geç oldu. Taner eğlendin mi anneciğim? Şu saçların yok mu?
Çok ama çok.
Şimdi LC'ye gireceğiz. Yukarıda bir işimiz vardı. Onu halletmek için Servet için onu bekliyoruz. Bir pozlar veriyor. Evet arkadaşlar, ben LC'yi gezmekten vazgeçtim. Dışarıda oturduk kaldık. O kadar güzel esiyor ki o yüzden içeri daha fazla girmek istemiyorum. Kapanış yapayım arkadaşlar. Taner mısırını yedikten sonra gideceğiz. Şarjım çok az kaldı. Eve gidene kadar kapanır yüksek bir ihtimalle. O yüzden o kapanmadan ben videoyu kapatayım istiyorum.
Demire kadar gidebilirsin, bir şey olmaz.
Umarım buraya kadar severek izlemişsinizdir. Bir sonraki videomuzda tekrardan görüşürüz İnşallah. Arayı çok fazla uzatmadan çekmek istiyorum. Ama sizden de beni motive etmenizi istiyorum.
Aynı acaba.
O yüzden videomu beğenmeyi ve hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.
Oo evet, çok geliyor.
O zaman daha sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.
Ağaç var ya, bana gelmiyor.